Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü sohbetimizin konusu Ehli Mekke için kıble şartı ve Ehli Mekke'nin dışındaki insanlar için kıblenin şartı nedir? Ehli Mekke için ve civarı için kıblenin şartı imkan dahilinde tam kıbleye dönmek gerekir. Ama Ehli Mekke'nin dışındaki ne kadar bilad-ı baide varsa, uzak beldeler varsa, memleketler varsa onlar ise yön olarak yeterlidir. Yani güney tarafa dönmeleri yeterlidir. Peki bununla ilgili hadis var mı? Vardır. Bakın hem hadis var hem de ayet. Hadiste diyor ki Ebu Hureyre naklediyor. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma beynel meşriki vel mağribi kıbletun. Yani yeter ki güney tarafa yönel. Yani Kabe'nin ulu tarafa yönel. İlla Kabe şartı yoktur. Yani Kabe tarafına yönel. Şarkla garp arası kıbledir. Bitti. Bu evet hadis ahracehu Tirmizi ve kavvahul Buhari radıyallahu anhuma. Bu hadisten çıkan hükümler. Hadisin zahirine göre kıbleye yönelme emri oldukça esnektir. İlla yani kıbleye doğru değil, belki kıble tarafa yönelmek. Ve Kabe'nin bizzat kendisine değil, kıblenin bulunduğu yöne dönmek yeterlidir. Hadisin ibaresi bu kolaylığı açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Hadiste Medine-i Münevvere ve kıblesi ona uygun düşen diğer beldelere nispetle Kabe'nin bulunduğu yön belirtilmiştir. O yöne yönelmek. Diğer beldelerde yaşayanlara da kıbleye dönme hususunda esneklik getirilmiştir. Hanefilerin ve alimlerin çoğunun görüşü bu yönde olup şöyle demişlerdir. Mekke'de bulunan kişilerin bizzat Kabe'ye doğru yönelmeleri gerekir. Mekke'de bulunmayanların ise Kabe yönüne doğru namaz kılmaları gerekir. İmam-ı Şafii'ye göre namazda bizzat Kabe'ye dönmek gerekir. Namaz kılan kişinin bizzat Kabe'ye yöneldiğine dair kesin bilgi sahibi oluncaya kadar bütün yönleri gözden geçirmesi gerekir. İmam-ı Şafii bu görüşünü desteklemek için Yüce Allah'ın şu görüşünü, şu sözünü delil getirmiştir. Yüzünüzü Mescid-i Haram tarafına çevir. Yani fevelli vecheke şatrel mescid-i haram. Şatra demek yön demek. Bizatihi Kabe demek değil. O yöne. Ayette geçen şatır kelimesi sözlükte evet nedir? Bir şeyin aynı bizzat kendisi anlamına gelmektedir. Ve bu da Kabe tarafına değil, bizzat Kabe'nin kendisine yönelmenin vacip olduğunu gösteriyor. İmam Şafii öyle diyor. İmam Şafii Hazretleri'nin bu istidlali, bu delili aşağıda ikisini açıklayacağımız bazı hususlardan dolayı tenkit edilmiştir başka imamlar tarafından. Bir, ayette geçen şatır kelimesi aynı zamanda yön anlamına gelir. Ebu Hureyre'nin hadisi bu manayı güçlendirmektedir. Yani yön demektir. Yani bizzat Kabe değildir. Buna göre tercih edilmesi gereken bu manadır. Yani yöndür. Bizzat Kabe değildir. Kabe yönü. İki, Yüce Allah'ın siz de nerede olursanız olun, nerede olursanız olun, yüzlerinizi o tarafa çevirin. Bu ayette bu hadisi ne yapıyor? Destekliyor. Öyleyse şatır kelimesinden yön kastedildiğini göstermektedir. Çünkü her yerde Kabe'nin bizzat kendisine yönelmek her namaz kılanın yapamayacağı bir şeydir. Bu da ayette kastedilen Kabe yönü olduğunu delildir. Herkesin bizzat Kabe'ye yönelmek mümkün değil. Kabe tarafı yeterlidir. Elhamdülillah, evet, İslam dini ne kadar güzel, ne kadar kolay bir dindir. Yani eğer doğrudan doğru Kabe olsaydı, şimdi biz Kayseri'de yaşıyoruz. Nasıl tam Kabe'yi ondan sonra gözüne alabiliriz? Mümkün mü? Değil. Öyleyse Kabe güney tarafındadır. Biz de güney tarafına yöneliyoruz. Cenab-ı Hak evet bu şekilde bu namazımızı bizden kabul etmektedir elhamdülillah. Evet. 17. Lem'anın 14. nota neyle ilgilidir? Evet, Allah'ın birliğiyle ilgilidir. Allah beş şeyle birdir. Nedir? Allah zatıyla birdir. Allah sıfatlarıyla birdir. Allah şuunatıyla birdir. Allah esmasıyla birdir. Allah ef'alıyla birdir. Evet, Allah beş yönüyle tevhidin esasatı gerekir. Dört küçük ramizdir. Bu 14. nota dört tane küçük kısa bir ramizdir. Ramiz işaret demektir. Birinci ramiz. Sadece biz bir ramiz okuyoruz. Bir işaret. Ey esbab perest insan!
Evet, insanların çoğu esbabperesttir. Yani birçok olayı Cenab-ı Hakk'a değil, Cenab-ı Hakk'ın kudretine perde olan sebebe verir. Bu da çok tehlikelidir. Evet, mümin sebebe riayet eder. Neticeyi sebepten beklememeli. Evet, kafir her şeyi sebebe verir. Müminle kafir arasında nedir? Ne fark vardır? Şu vardır. Kafir bütün neticeleri sebepten bekler. Biz diyoruz ki sebep şartı adidir. Sebep sünnetullah'tır. Adetullah'tır. Sebepler riayet edeceğiz ama netice sebebe ait değildir. Kime aittir? Cenab-ı Hakk'a aittir. Öyleyse diyor ki ey esbabperest insan, ey sebeplere riayet eden, her şeyi sebepten bekleyen insan. Acaba garip cevherlerden yapılmış bir acip kasrı görsen ki yapılıyor. Mesela bakıyorsun ki bir şato yapılıyor. Ama o şatonun taşları bir kısım Hindistan'dan, bir kısım Yemen'den, bir kısım Çin'den, bir kısım bilmiyorum nereden geliyor. Ha. Onun binasında sarf edilen cevherlerin bir kısmı yalnız Çin'de bulunuyor. Bir kısmı da Endülüs'te bulunuyor. Bir kısmı da Yemen'de bulunuyor. Bir kısmı da Sibirya'da bulunuyor. Başka yerde bulunmuyor. Binanın yapılması zamanında aynı günde şark, şimal, garp, cenupten o cevherli taşlar kolaylıkla bir araya gelmesi görsen hiç şüphen kalır mı ki o kasrı yapan usta, o kasrı yapan, o bina yapan usta bütün küre arz hükmünden bir hakimi mucizkardır. Bir hakimi mucizkar. Evet. Öyleyse kainattaki bütün kudret eli yetişen ve her şeyde tasarrufu elinde olan bir zat, bir şüphen var mıdır ki? Yok. İşte her bir hayvan, yani bir sinekten tut bir insana kadar her bir canlı öyle bir kasr-ı ilahidir ki Cenab-ı Hakk'ın öyle sonsuz sanatını bize ne yapıyor? Gösteriyor ki yani canlı olan ne varsa, neye bakarsan bak, acayip mükemmel sanatlarla yapılıyor. Ve o sanatın içindeki her bir maddesi belki küre-i arzın içindeki, belki dünyanın her tarafından yani nüve olarak o madde onun içinde vardır, bulunuyor. Hususen özellikle insan o kasırların, o bütün zihayatların, hayat sahiplerin en güzeli. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. En güzeli ve o sarayların en acibidir. İnsan kadar cazibeli bir mahluk elbette yoktur.
Ve bu insan denilen sarayın insan adeta Cenab-ı Hakk'ın en mükemmel bir sarayıdır. Cevherleri bir kısmı alemi ervahtan, o insanın maddesinin bir kısmı ruhlar aleminden, bir kısmı alem misaldan ve tilkel emsalu nedir ve alem misaldan, bir kısmı levh-i mahfuzdan, diğer bir kısmı da hava zerratından ve bir kısmı nurlar aleminden, anasır aleminden geldiği gibi hacat-ı ebede uzanmış. İnsan oğlunun ihtiyacı bu dünyaya sığmaz. Belki insanın ihtiyacı ancak cennet, hatta cennet dahi değildir. Belki cemalullah'la insanın ihtiyacı tam manasıyla yerine gelir. Allah Celle Celaluhu böyle geniş alemlerden insan sarayı yapmış, insan bu dünyaya sığmaz. Hatta cennette bile bütün ihtiyaçlarını gideremez. Belki cennette cemalullah'la tecelli ederse, cemalullah'la müşerref olursa o zaman bütün ihtiyaçları o zaman yerine gelebilir. Bu ne demektir? İnsan kadar acip ve cazip bir saray asla ve kat'a hiçbir mahlukta yoktur. İnsanın emelleri, arzuları gökler ve yerlerin her aktarına, aktarı semavat vel ard intişar etmiş, yayılmış. Rabıtaları, alakaları dünya ve ahiret deveran, dünya ve ahiret edvarından, dünya ve ahiret çerçevesinde dağılmış bir saray acip, bir kasr gariptir insan. Çünkü insan istek ve arzu itibariyle sonsuza dek Cenab-ı Hak istek arzu vermiş. Neden? Çünkü esmanın gölgesi altında ne almış? Cenab-ı Hak onu yaratmış. İşte ey kendini insan zanneden insan, ey kendini insan zanneden insan, madem mahiyetin böyledir, madem senin künü hakikatin bu sıfatlarla mutasıftır, seni yapan ancak o zat olabilir ki, seni yapan ancak Allah'tır. Yani yedi kudreti her şey onun tasarrufundadır. O yapabilir. Dünya ve ahiret birer menzil, dünya ve ahiret birer mekan, birer menzil, birer ev hükmündedir. Arz ve semavat birer sayfa, yer ve gök birer sayfadır. Ve subhanallah, ezel ve ebed, dünya, dün ve yarın hükmünde olarak tasarruf eden bir zat olabilir. Yani ezelden ebede, yerde gökte, dünyada ahirette bütün tasarrufat kime aittir? Ona aittir. Allah seni de bu tasarrufata göre seni yaratmış, senden daha mükemmel bir saray yoktur. Acip bir saray insandır. Öyleyse İnsanın mabudu, insanın ibadet edecek zata, mabudu Allah yani, ve melceği sığınacak zat ve halaskarı kurtaracak zat ancak o zat olabilir. O Allah olabilir. Kim? Arz ve semaya hükmeder. Kim? Allah. Hem yere hükmeder hem göğe hükmeder. Dünya ve ukba, dünya ve ahiret dizginlerini tamamen Cenab-ı Hakk'ın elinde. Öyleyse ey insan, madem kainatın dizgini onun elinde, madem yer ve göğün dizgini onun elinde, madem dünya ve ahiret dizgini onun elindedir, öyleyse ey insan, senin dizginin de onun elindedir. Sen başıboş bir mahluk değilsin. Dizgini onun elinden koparamazsın. Onun muradına göre hayatına dizayn et ve onun muradına göre yaşam ve onun muradına göre tekrar ebedi mekanın, ebedi memleketin olan cennete dön, Cemalullah'a müşerref ol. Allah bizi de bu manayla müşerref eyle ve cennete bizi cemalıyla müşerref eyle. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.